Sırada mini dizimiz var.
Çekingen Çetin.
Kıza yer versem mi acaba? Bu yolda ayakta hiç çekilmez ama. Dur bakalım, belki başka biri kalkar. Kız da başımda dikildi kaldı. Hay Allah. Millet pis pis bana bakıyor. Aman bakarlarsa baksınlar. Mecbur muyum yer vermeye?
Ya kız bir saattir başında dikiliyor. Bir yer vermedin kıza ya.
Saygı maygı kalmamış ki. Centilmenlik diye bir şey vardı ayol.
Şimdi ben aslında...
Ama maganda bunlar hanımefendi, maganda. Bir tek kendilerini düşünürler.
Ya şerefsizim, ben kalkıp yer vereceğim.
Ya otur oğlum, otur yerine, araba kullanıyorsun, kaza yapacaksın ya. Allah Allah, ben veririm evladım, ben yerimi veririm. O gençler otursun, 40 yılın Kore gazisi İsmail Çavuş verir yerini.
Ay olur mu amcacığım, otur sen yerine. Sen Korelere kadar gitmişsin. Bu vatan için çarpışmışsın. Bu yaşında bir de yer mi vereceksin? Ben hamile hamile yerimi veririm.
Olmaz. Aa vallahi olmaz canım. Sen iki cansın. Ben veririm yerimi. Yazıklar olsun sana.
Seni Şerefsiz.
Haysiyetsiz herif. Saygı bunlar saygısız. Bu ne ya?
Böyle şey olmaz canım, böyle şey olmaz.
Ahlaksız, ahlaksız. Şerefsiz. Çıkar. Namussuz herifler.
Yok yok. En iyisi kalkıp yer vereyim ben kıza, ayıp olur. Bir dakika. İster misin yer verdim diye kıza sarktığımı düşünsünler? Oğlum Çetin, otur oturduğun yerde. Öyle ya. Yaşlı değil, hamile değil. Pekala ayakta durabilir. Oh, böyle de ayıp oluyor kardeşim. En iyisi ben kalkayım. Hem bir bayana yer veren adam niye sarkıyor olsun ki? Centilmenlik bu.
Hanımefendi buyurun.
Sebep?
<laughs> Ayakta kaldınız da o bakımdan.
Demek öyle. Şimdi sen bana yer verdin diye başımda dikileceksin. Ondan sonra muhabbet kurmaya çalışacaksın. Sonra kur yapacaksın. Sonra iş atacaksın değil mi?
Efendim estağfurullah, yani ne münasebet.
Ha, bilirim ben senin gibileri, bilirim. Sen şimdi yer verdin de evime kadar takip de etmeye çalışırsın beni.
Eder bu şerefsiz.
Maganda bunlar, maganda.
Resmen sapık var ya, 2 saattir aynadan dikiz diyorum, yiyecek gibi bakıyor.
Şoför bey, müsait bir yerde durur musunuz? İnecek var.
Kardeşim depo durağında ineceğim demedin mi sen? Daha 8 durak var ya.
Olsun kardeşim, ben burada ineceğim, oraya kadar yürürüm ya.
Fesubhanallah, cins midir nedir ya?
Herkes tabii, görmüyor musun? İlla aşağı.